Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Kali Linux'ta harici bir tarayıcı olarak Google Chrome'u nasıl kurabiliriz? Kısaca bundan bahsedeceğim. Bunun için iki satırlık bir kod kullanacağız. Ben kodları açıklama kısmında size paylaşıyor olacağım. Daha fazla beklemeyelim, videoya geçelim. Şimdi Google Chrome'u nasıl kuracağız? Ben videonun açıklama kısmında size iki adet kod vereceğim. Bunu isterseniz gidip Google Chrome'un internet sitesinden de indirebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu şekilde kurmak daha kolay olacaktır. Sadece iki kod kullanarak direkt Google Chrome'u bilgisayarımıza kurabiliyoruz. Ben de şu an kurulu ama size aynı şekilde göstereceğim nasıl yapıldığını. Şimdi öncelikle terminalimizi açıyoruz. Terminalimizi açtıktan sonra öncelikle bir root olalım. Burada sudo sudo su komutunu kullanıyor olacağız. Tıkladıktan sonra root'a geçmek için bizden bilgisayarımızın standart açılış şifresini isteyecek. Açılış şifresine girip Enter'a basıyorum ve root oldum. Şimdi ben şu an e, root kullanıcısına geçtim. Şu an masaüstü ve kendi kullanıcı masaüstü tarafındayım. Onu da size göstereyim. Burada listeleme komutu çalıştırıyorum ve gördüğünüz gibi standart masaüstüne indirilen müzikler, şablonlar dediğim masaüstü kısmını görebildiğim yerdeyim şu an. Ee, bizim e, yapacağımız işlemler de masa üstünde olacak, öyle diyeyim. Şimdi burada hemen burayı bir temizliyorum. Sonrasında size verdiğim kodlardan önce üst taraftaki wget ile başlayan kodu kopyalıyoruz. Sonra panelimize gelip panoya yapıştır deyip yapıştırıyoruz. Buradaki wget komutu bu e, Google Chrome eklentisini e, gidip Google'dan bize sistemimize uygun olan paketi indiriyor. Bunu normal gelip çalıştır dediğimizde şimdi paketleri kurmaya başlıyor. Öncelikle terminalde. Çok uzun sürmüyor bu arada. Yani yaklaşık bir buçuk iki dakikanızı alır Chrome'u kurmak. Şimdi bekleyelim. Kurulum bitsin. Kurulum bittikten sonra ise şimdi burada terminal kendi içinde sistemin üzerine Google Chrome eklentilerini alıyor. Bu tabii yüklü anlamına gelmiyor. İndirdik olarak düşünüyoruz. Bir exe dosyası gibi. Sonra bunu Çalıştırmamız gerekiyor ki paket kurulsun. Onun için de kurulum bitti zaten. Bakın burada dosyamızın ismini de verdi. Kaydedildi diyor. Ben daha önce yaptığım için bir verdi. Şimdi burada e, geliyorum. Size verdiğim ikinci kodu alıyoruz. Aynı şekilde kopyalıyoruz. Terminale gelip bunun altına yapıştırdım. Burada da sudo komutuyla diyoruz ki bu indirdiğim paketi çalıştır. Sonrasında ben de şu an yüklü olduğu için orada göstereceğim size. Söyleyecek bize dosyamızın yüklü olduğunu ama sizde direkt paketler kurulmaya başlayacak. Başlatıyorum kurulumu. Şimdi durduruyorum. Burada gördüğünüz gibi dört yüz kırk iki bin altı yüz kırk dokuz dosya veya dizin kurulu durumda diyor. Çünkü bende kurulu. Ama sizde bu öyle olmayacak. Burada paketler açılacak aşağı doğru uzunca. Sonra yükleme bitiyor. Yükleme bittikten sonra terminalimizi kapatabiliriz. Sonrasında şurada yokmuş gibi düşünelim şimdi. Sıfırdan kurmuşuz gibi. Sol üstteki normal uygulamalar logomuza tıklıyoruz. Buradan geliyoruz buraya arama yerine. Google yazdığımızda direkt Google Chrome geliyor. Bunu isterseniz masa üstüne taşıyabilirsiniz. İsterseniz üst taraftaki panelde kullanabilirsiniz. Size kalmış. Onun için de şöyle Chrome'a sağ tıklıyorum. İster masaüstü isterse panel. Panele ekle dedim. Yukarıda kullanmak istiyorum. Onun için de şöyle yapıyorum. Tabi bunu sağ üst köşeye atıyor ilk alımda ama bunu taşıyabiliyoruz tabii ki sol tarafa. Onun için de Chrome'un üstüne gelip sağ tıklıyorum. Taşı diyorum. Sonra gördüğünüz gibi şöyle bir anahtar çıkıyor. Bu anahtar bizim Chrome'u nereye taşımak istediğimizi işaretlememizi söylüyor. Burada bakın şu şekilde kırmızı bir işaret çıkıyor. Burada bu tarafa geliyorum, diyorum ki diğer internet tarayıcımın yanında olsun. Buraya tıkladığımda Google Chrome artık buraya gelmiş oluyor. Sonrasında tıklıyorum ve standart Google Chrome'u çalıştırıyorum. Ben de kurulu olduğu için bu şekilde geldi ama sizde başlangıç ekranı gelecek. Google hesabı vesaire girmek isterseniz girip sonrasında istediğiniz gibi kullanabilirsiniz diyelim. Şöyle de standart Google çalıştırdığımda da her şey çalışıyor. Bu şekilde iki kodla bir, bir buçuk iki dakikada Google Chrome'u kurabiliyoruz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.